Herkese merhaba arkadaşlar, sizlerle e, modlu Survivor nasıl olur onu göstereceğim arkadaşlar. Minecraft Pocket Edition'da nasıl modlu Survivor olur onu göstereceğim. Şimdi Play Store arkadaşlar. Yani modlu dediğim yani böyle moda benzer bir şey. E, çok güzel gerçekten. Hani böyle Game Mode bir alıyor, oradan Game Mode sıfır alıyor. Bir de mod kullanmayacağız yani bir program sayesinde. M C P Master yazıyoruz. Bu programı yüklüyoruz. Nasıl yükleyeceğiz? Şu anda yüklüyor. Zaten çok çabuk yüklenen bir şey. Gördüğünüz gibi. Hemen yüklendim. Şimdi hemen şöyle bir altı alalım. Bir saniye. Hemen aldım. Bu arada nasıl hemen alıyorum ekran dokunmadan şey. Tabletin bir tuşu var ondan. Ee, şimdi Minecraft var, tamam. Ee, M C P Master yani direkt şeyle Minecraft'ta hiç girmeyeceğiz. Tekstür yapabiliyoruz, skin yapabiliyoruz. Yani her şeyi yapabiliyoruz o programda neredeyse. Şimdi giriyoruz buna. Sağa dönecek şimdi, böyle ekran dikime dönecek. Dike dönecek. Ee, bunda falan işte şey veriyor. Şimdi parkur haritası oynayacağız bugün. Şimdi mesela tekstür yapmak istiyorum. Benim çok güzel bir tekstür pack'im var. Ee, Red P V P veya U H C'ydi galiba. U H C Hack P V P. Bir de şey vardı. Red Pack P V P. U H C Pack P V P değil. Red Pack P V P olacak. Red Pack P V P. Aynen, bu daha güzel. Hani böyle ekranın girişi falan çok süper gerçekten. Download diyor gerçekten, görüyorsunuz yani. Şimdi bu yüklenecek. Apple dediği Start the Game diyorsunuz. Şimdi buradan giriyor. Minecraft'taki buradan kendisi giriyor. Yandı. Öyle burada bir tane kazma işareti çıkıyor. Çok şimdi göreceksiniz ne demek istedim. Şimdi o serverımızı silmeyelim. Yeni bir server açalım. Mesela benim dünyam. Böyle. Hayatta kalmasın. Mesela gireceğiz şimdi. Şimdi hiçbir şeyimiz yok değil mi? Mesela texture pack'te şimdi çok güzel görünüyor gerçekten. Şimdi bir şeyimiz yok. Pardon, yanlışlıkla girdim. Şimdi burayı açıyoruz. Mesela play yapabiliyoruz. Levelimizi buradan arttırabiliyoruz. Sonra işte ne bileyim item level, level tamam. Ee, sonra game var. T P atma var. Mesela time ayarlıyoruz buradan. Night, morning, noon. Sonra yağmur falan ayarlıyoruz. Lightning e, falan ayarlıyoruz. Minimap geliyor böyle. Mesela sağ şu beyaz var ya arkadaşlar. Şu beyaz biziz. Mesela yeşiller diğer canlar. Ee, diğerleri de biziz. Bu, e, mesela ben demiştim ya size mesela e, modlu Survivor gelecek diye. İşte modlu Survivor haritalı falan olacak. Bayağı güzel olacak. Sonra T P'lenme olayı var ama oyunda iki kişi olduktan sonra enchant var. Mesela bunları hepsini alıyoruz. Game Mode birden bayağı güçlü bir kılıç. Bak şimdi mesela kırılmazlık falan, oyun Türkçe olduğu için böyle. Şimdi mesela bir yaratık gör, yani bir e, hayvan canlı görelim. Şimdi şurada mı yaratık? Bir tane, aynen şurada bir tane yaratık var. Haritadan baktım. Mesela ineklerde işe yarıyor bu. E, canavarlarda işe yarıyor. Bu kılıcı aldığınızda arkadaşlar bakın şimdi. Ana. Öldük bir saniye, oraya kendimiz gidelim.
Fazla da yükseğe çıkmamak lazım. Şuradan gidelim gidelim gidelim. Şuraya çıkalım. Şurada inelim. Nerede orası? Şunu hatta game mode açalım. Bir saniye, şuraya inerken game mode açacağız da. Nerede o hayvanlar? Neredesiniz? Hu hu. O zaman kendimizi spamlayalım. Şimdi mob, mob diyoruz. Mesela ne kovdu mu? Bir tane yanımıza inek spamladı şimdi. Canım falan gözüküyor. Şimdi bir vuracağım. Yanarak ölüyor değil mi şu an? Öldü ve bayağı bir item çıkarıyor yani. Gördüğünüz gibi yemek kasmak ve deri kasmak istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel gerçekten. Mesela başka ne fazla item? Mesela villager golem. Mesela buna da oha bir, bir vurdum uçuyor la. Ne oluyor lan can? Oha bir lag, lag var, feci lag var, feci var, lag var, lag lag lag. Öldürelim şunu. Kız çok güçlü ama Iron Golem'i zar zor öldürüyor. Mesela öldürdü. Bundan fazla demir düşmüyor arkadaşlar. Ve şimdi teleport mesela, teleport falan var. Screenshot var. Mesela haydi Gui kapatıyor buradan falan. Screenshot. Ha, evet. Sonra player ile ilgili şeyleri düşündüm. Mesela öldürelim kendimizi. Nasıl mesela? Ne öldürebiliriz? Mesela nasıl ölebiliriz? Ha. Uçalım. Bayağı bir uçalım. Uç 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 uç. Itemlar gitmiyor ölünce. Ölelim. Ha, gitti diye geliyor ama bakın. Yani bu item çoğaltma mı yeri yani. Mesela nerede düştük, öldük. Orada itemlarımız gözükecek. Yani daha fazla bunlardan ikişer tane daha oluyor. Bu bir çoğaltma yöntemidir. Bu M C P Master'ın, yani kullandığımız programın bir hatası. Ee, sonra şimdi başka bir şey göstereceğim. Ana menüye dönelim şimdi bir saniye. Şimdi M C P Master'a girelim tekrar normal yerine. Girelim. Yine böyle bir saniye. Evet, tamam. Şimdi burada bir de modlar da var. Ben şimdi text pack'imi kurdum. Bir de map var. Mesela map, parkur mapleri falan var. Ee, parkur map'i çekeceğim bu arada. Jump run diye, yani zıpla koş diye bir şey var. Böyle haritalar var yani. Altında neyle ilgili olduğu yazıyor. Ee, sonra texture pack'i gösterdim. Texture pack'i gösterdim. Ve skin var arkadaşlar. Skinler, yeni skinler falan var. Hatta bir sürü skin bulabilirsiniz. Heroine ama benim skinim güzel. Oo, Batman varmış lan. Batman'i ilk defa görüyorum. Oo, Flash'ı ilk defa görüyorum. Ee, Creeper falan bunları görmüştüm de. Superman'i görmüştüm. Başka var mı güzel? Abi. O ne ya?
Neyse, Hero Bro. Hero Bro. Nasıl bir isim la? <laughs> Neyse, e, aslında oyun Türkçe'de kabul etmeyebilir arkadaşlar. Bazen oyun Türkçedeyken kabul etmiyor. O yüzden İngilizce olmasını çıkarıcının Mod P'de çıkıyor. Bir saniye. Mod P'de arkadaşlar Villager iki mesela böyle bir sürü şey var. Modlar var. Quality Mate, e, Survivor Home. Bir de çok güzel mod daha var arkadaşlar. Onu göstereceğim. Lucky Block modu var. Sonra mini game modu var. Terror modu var. Mesela Simply Command Command modu var. Ee, sonra işte piş, normal e, çürük eti, normal e, yemek eti, Too Many Items modu var. Too Many Items var. World Edit, yani dünyanı böyle diyor. Yani the like it, Creator, the Builder, Villager, Lucky Block sıfır on üç diyor. Ama Lucky Block şu daha güzel. <clears throat> O Lucky Block'u gösterelim. <clears throat> Şimdi mesela Lucky Block modu modlu oynayacağız. Lucky Block oynayacağız. Ee, bu kadardı yani. Sonra kendi modlarınızı yapabiliyorsunuz. Mesela seed, mesela ne mesela. Mesela böyle iki yüz kırk yedi falan böyle burada seedler var. Bu seedleri alarak böyle köylere gidebiliyorsunuz. Mesela dokuz yüz doksan yedi üç yüz on dört bunu ekleyelim mesela. Bir, bir, bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi e, böyle dedim bugün geliyor. Mesela o dediği yere geldik şimdi. Onun resimde gösterdiği yere geldik. Burası nasıl bir yer? Ben de ilk defa görüyorum burayı. Oo. Güzel yapmış. Seed falan. Bu arada meşale falan çok güzeldir. Text Pack'te mesela Text Pack'te kılıcı göstereyim. Diamond Suit falan çok güzel gerçekten. Olmuş. Güzel olmuş. Diamond kılıçla falan çok süper oluyorum. <clears throat> Hatta şuradan hemen Survivor alalım. Game Mode birden Game Survivor alalım ve Survivor'daki itemlarımızı giyelim. Diamond set ve Diamond kılıç. Çok güzel oluruz. Kapışırız. Kapış. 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 Burayı şöyle yapacağım. Dın dın dın. Dur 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 dur. Ana buralarda da bir şeyler varmış. Burası neymiş? Ha, burası buraya çıkıyormuş. Ana buralarda odalar var la. Dur. Burada gizli bir şey var mıdır bakalım. Videoların bir saniye parlaklığımızı full. Uzaklık mesafesi de full olsun da görelim her yeri. Grafikler kısık galiba yine.
Daha yüksek. Buradan her yeri görebiliyoruz mesela şuradan. Domuz kılıcı mesela böyle. Mesela şimdi Survivor mesela Game Create bir alalım. Ne istiyorsun? Mesela Golden Apple. Mesela Golden Apple veya normal Apple. Mesela Golden Apple istiyoruz. Sonra bunu Survivor alıyoruz. Mesela bunu yiyoruz. Bayağı güç alıyoruz, değil mi? Bir de bunu kendinden de Survivor alıyoruz. Şimdi item diyorsunuz. Buraya yazıyorsunuz mesela ne istiyorsunuz? Mesela Golden Apple, Apple diyorsunuz. Enchanted Golden Apple altmış dört tane alıyorsunuz. Ve item olarak elinize geliyor. Mesela böyle yersiniz. Yani mob, mesela moblarla kapışalım şimdi. Hatta en iyi kılıcı alalım. Evet, enchantment'a gerek yok. Şunları öldürelim. Hadi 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 hadi. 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 Öldüremedik. O zaman moblarla kapışalım. Şimdi Night olsun. Player time. Player game ha. Time'ı Nugget. Mob olarak da yanımıza altmış dört tane canavarlar açalım. Abi şu şekilliğe bakar mısınız ya gerçekten. Ya çok süper olduk ya. Bir de aynen bir saniye. Şimdi setimizi sileceğim ben. Şöyle atalım. Atalım itemlarımızı. Alalım şunları bir. <clears throat> Yani mod çok güzel. Sen şimdi seed ekledik. Şimdi mob olarak zombi alıyorum. altmış dört tane yanıma zombi alıyorum. Dur. Yok. Şey alacaktım. Güzel bir set alacaktım. Enchant set. Şimdi add add add. Ben şuradan başlıyorum. Bu ne? Bu deri mi abi? Aa, üf. Ben deriden başka bir şey sandım. Şunu atalım o zaman. Şimdi canavarları açalım. Zorluk yani. Şimdi mob spamlayalım yanımıza. Sen ne olsun? Zombi olsun. Böyle yedi on altı tane zombi. Hepsini vuralım. Aman abi vururum. Mesela of yandım. Yandım yandım. Mesela köpek gibi bunlardan çıkarıyor. Şimdi öldürelim. Başka var mı ölmek isteyen? Onu Red Hulk'a benziyorlar abi çok. Red Hulk'a çok benziyorlar. Gördüğünüz gibi bayağı bir kesiyoruz. <clears throat> Canımız da gitmiyor, bir tane golden apple yiyeceğim.
altmış dört tane spamlayacağım yani ne kadar çılgınım iyi. Çılgınım ben iyi. Oyun koz. Oo yuh yuh. Oyun ölüyor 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 ölüyor. Aa, ölün lan. Ölün lan. Hepinize diamond kılıcı tek atarım lan. Tek atarım lan. Tek atarım lan. Tek atarım tek atarım tek atarım lan. Golden apple yiyeceğim. Golden apple. Hayır. Golden apple yemem lazım. Aa! Aa, strange olsa. Strange olsa hepinize tek atarım bu kılıçla. Bunu göreceksiniz. altmış dört tane öldürdük. Helal bize. Bize helal. Helal bize, helal bize, helal bize. Lo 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 lo. Bir vurduğumuz da vururum. Ve bayağı bir dolmuş yani. Yani onu kim vuruyor la? Level'lar duruyor orada level. Level yani. altmış dört çok güzel gerçekten. Yani mod böyle. Şimdi mesela ne indirelim bir mod indirelim. Map indirelim. İşte böyle şeyler. Neyse. Kendinize bakın arkadaşlar. Kendinize bakın. Like unutmayın. Hoşçakalın.